Her bakıcı ikinci bölüm. İç, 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 iç.
İğrenç.
Tabii ki iğrenç olacak. Ne olacak? Uhu, çok eğleniyorum. <laughs> Oh. Çocuklar, buranın hali ne? Bakıcı orada ne yapıyor? Biz onu astık. Ama ölmedi. Sadece bayılttık. Sonra onu koyacak bir yer bulamayınca koltuğa astık. Siz ne delisiniz öyle? Benim nasıl çocuklarım var? Oh. Bu parti ışını da nereden buldunuz? Depodan bir yerlerden işte. Bulut ve kömür. Kafanızdaki o şeyler de ne? Bilmiyorum ama güzel.
Ve havalı.
Ve sporcu gibi gösteriyor bizi.
Oo, benim biramı bulmuşsunuz.
Aa, sen söyleyince fark ettim. Siz bira mı içiyorsunuz?
Babam hep içiyordu, tadını merak ettik.
Ah çocuklar, deli misiniz? Ah, psikolojimi bozuyor şu ışık. Ah, şunu kapatmaya gidiyorum. Ay, delirttiniz beni. Bir de normal ışığı açayım da. Bakıcıyı da oradan çıkartalım.
Canım.
Efendim.
Ama bakıcıyı nasıl uyandıracağız?
Hiçbir fikrim yok. Su dökersek uyanır belki. Şimdi hiç su getirmeye uğraşamam. Şu birayı dökeceğim üstüne. Aa! Hey, burada neler olmuş? Akşam olmuş. Aileniz gelmiş. Ev dağılmış. Tokalar takmışsınız. Saat... Ah, 5 saat geçmiş. Ben niye hiçbir şey hatırlamıyorum?
Çünkü seni bayılttık.
Aa, ne? Nasıl bayıltabilirsiniz beni? Ben hiç hatırlamıyorum. Nasıl bayılttınız hiç hatırlamıyorum. Aa, küçük afacanlara bak. Bir de çok güzel bir şeymiş gibi söylüyorlar. Ben sana demiştim. Bunlar çok yaramaz. Bakıcılık yapmadan önce bir düşün istersen demiştim ama sen beni hiçbir yaramazlık durduramaz demiştin. Bak işte olacağı oldu. Yine yaramazlık yaptılar. Biz alıştık artık ama yine çok kızıyorum. Bunlar nasıl çocuk? Ah. Paramı verin, paramı verin. Boşuna mı kaldım? Paramın 2 katını istiyorum. Boşuna burada kalmadım. Aa, pekala, buyurun. Ben gidiyorum, bir daha da gelmiyorum. Burası lanetli. Çocukların içine cin kaçmış bu arada. Toka taktım. Nasıl olmuş? Hala bunu mu düşünüyorsun sen? Hemen burayı topluyorsunuz ve ardından mutfağa geliyorsunuz. Size cezam var. Bir sürü. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz.
Sakın siz de böyle yaramazlıklar yapmayın. Görüşürüz. <laughs>
<laughs>